Merhabalar, bu videomuzda sizlere Entegra ile N11 API bağlantı işlemlerini anlatacağım. Öncelik olarak Entegra ana menüsünden ayarlar bölümüne geliyoruz. Açılan pencerede pazar yerleri N11 sekmesine geliyoruz. N11 sekmesinde bulunan aktif kutucuğunuz sizlerde kırmızı ise satış ekibimizle görüşüp N11 lisansınızı aktif ettirebilirsiniz. Lisansı aktif ettirdikten sonra programı kapatıp açmanız yeterli olacak. Bu alanı tıklıyoruz. Bu alanı tıkladıktan sonra burada API Key ve API Secret alanımız var. Buradaki alanları N11 paneli üzerinden alabilirsiniz. N11 mağazasında sağda hesabım kısmında API hesapları bölümüne geliyoruz. Burada yeni hesap oluştur butonuna basıyoruz bir seferliğine. N11'e tanımlı olan mail adresinize API Key ve API Secret bilgileriniz mail olarak geliyor. Mail olarak gelen API Key alanını Entegra'daki API Key alanına, API Secret alanını da Entegra'daki API Secret alanına yapıştırıyoruz. Daha sonra ürün ayarlar kısmında bulunan kutucukları tıklayacağız. Buradaki alanlar, eğer ki Entegra'dan N11'e ürün gönderimi yapacaksanız ürün eşitliği alanını tıklıyoruz. Daha sonra burada eğer ki dolar, euro para birimi kullanıyorsanız buradaki ürün TL gönder dediğinizde sistem Entegra'daki dolar kuru veyahut da euro kuruyla çarpar ve TL karşılığını N11 tarafına gönderir. Burada sadece adet güncelle alanımız ise şu işleme yaramaktadır. Entegra'dan N11'e yayınlamış olduğunuz ürünlerde sadece adet güncellemesini yapmak istiyorsanız buradaki sadece adet güncelle kutucuğunu tıkladığınızda Entegra'dan yayınlanan ürünlerde sadece adet güncellemesi yapabilirsiniz. Orijinal stok kodu kullan. Bu kutucuk ise şu işe yarıyor. Bu alanı tıklamazsanız eğer sistem Entegra'daki ürünün stok kodundaki Türkçe karakterleri ve boşlukları revize edip sonuna Entegra'daki N11 tablo ID'sini yazıp stok kodunuzda yani bir düzenleme yapıp N11'e o şekilde gönderir. Fakat buradaki kutucuğu tıklarsanız Entegra'daki ürünün stok kodu neyse birebir o şekilde yollar. OM koduna barkod gönder. Entegra'daki barkod alanını N11'deki OM koduna göndermektedir. Bu kutucuğu isteğe bağlı olarak tıklayabilirsiniz. Ürünlere barkod gönderme. Entegra'daki ürünler kısmında bulunan barkod değerlerini bu kutucuğu tıkladığınızda göndermemiş olursunuz. Fakat ürünleriniz katalog bir ürünse bu kutucuğu tıklamameniz gerekiyor. Yani Entegra'dan N11'e barkod gönderilmeli ki N11'deki katalogdaki ürünlerinizle eşleşmeli. Varyant seçenek ismi düzenle. Buradaki varyant değer seçenek ismi düzenle kutucuğumuz tıklı olması gerekiyor. Grubu N11 olan resimleri gönder. Bu kutucuk ise Entegra'da ürünler kısmında resimler bölümünde örnek veriyorum 10 tane görseliniz var ama ben bunun 4 tanesini göndermek istiyorum dediğinizde Resimler kısmında grubu kısmına N11 yazdığınızda sadece N11 yazdıklarınız gider. Bu kutucuğu tiklemezseniz eğer Entegra'daki ürün kartındaki tüm resimler N11'e gönderilecektir. Resimler 2 kullanılsın. Örnek veriyorum, N11'e farklı görsel, Entegra'da örnek veriyorum e-ticaret entegrasyonunuz var. Oraya farklı görseller gönderiyorsunuz. Çözünürlüğü farklı, boyutu farklı. Eğer ki N11'e özel görsel göndermek istiyorsanız resimler 2 kullanılsın dediğinizde Entegra klasöründe bulunan resimler alanını A pazar yerine resimler 2 klasöründe bulunan görsellerinizde N11 tarafından yayınlarsınız. Bu kutucuğu tiklemezseniz Entegra'da bulunan mevcut görselleriniz gider. Son kullanma tarihi gönderilsin miat. Entegra ürün listesinde bulunan miat, yani son kullanma tarihi alanı N11'e gönderilmesini istiyorsanız bu kutucuğu tikleyebilirsiniz. Bu kutucuk genelde ilaç, gıda ürünleri satan firmalar kullanmaktadır. Varyant satış fiyatını gir. Eğer ki ürünlerinizin varyant fiyatları varyant bazında değişiyorsa, örnek veriyorum bir tişört ürününün beyaz rengi 100 lira, siyah rengi 120 liraysa ve bu şekilde ürünleriniz varsa bu alanı tıklayabilirsiniz. Barkod tipi. Ürün kartı içerisinde barkod ve getin alanımız bulunmaktadır. Entegra ürün kısmında getin alanı mı N11'e göndermek isterseniz barkod alanı mı? Buradan istediğiniz alanı seçebilirsiniz. Ben barkod olarak seçiyorum. Katalog ürünün notu. Katalog ürünlerde bir ürünün altında birden fazla satıcı bulunmaktadır. Katalog üründe ürün notu olarak alt başlık değerini, açıklama, ürün adı değerini gönderebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak bu alanı seçebilirsiniz. Ürün adı. Burada ürün adı kısmında alan 1, alan 2, alan 3, alan 5'e kadar alanları N11'e özel isimler yazıp N11'e farklı isimler de yayınlamak istiyorsanız alan kısımlarını seçip ilgili alan bölümlerini doldurduktan sonra ürünleri yayınlayabilirsiniz. Ben burada ürün adı diyorum. Ürün kartını oluşturmuş olduğum ürün ismi neyse birebir o gitsin. Bu ürün ayarı kısımlarını bu şekilde yapıyoruz. Sipariş ayarı kısmı. N11'den Entegra'ya siparişleriniz gelmesini istiyorsanız siparişli alanı tıklıyoruz. Burada sipariş gün aralığı 3 yapıyoruz. Ve sistem şunu yapıyor. Son 3 günlük siparişleri Entegra'ya çekiyor. Entegra'ya N11'den Entegra'ya siparişleriniz düşmesi için N11'de yeni statüsünde geliyor siparişleriniz. Gelen siparişi onaylarsanız eğer Entegra'ya düşecektir. Müşteri kodu örnek ekle. Evet, Entegra'ya bağlı muhasebe programı kullanıyorsanız ve N11'den gelen siparişlerinizde muhasebe programınıza açılan carilerde cari kodu örnek ne olsun şeklinde burada ayarlama yapabilirsiniz. Müşteri kodunda sayaç kullan. Bu alanı tıkladığınızda N11'den ilk gelen siparişleriniz N11 müşteri kodu örnek ile birlikte şu şekilde gelecektir. İlk gelen birinci sipariş N11-1. Bu alanı tıklarsanız N11-2, N11-3 şeklinde devam edecektir. Bu alanı tıklamazsanız N11- N11 tarafında bulunan üye ID'si gelecektir. Burayı ben tıklıyorum. Otomatik yeni sipariş onayla. N11'e gelen siparişleriniz onaylanmadığı takdirde Entegra'ya düşmez. Dilerseniz yeni gelen siparişleri Entegra otomatik olarak onaylar ve Entegra'ya siparişleri çeker. Siparişin ürün kodu ile karşılaştır. Ürünleri Entegra'dan yönetmiyorsanız ve sadece N11'de sipariş çekiyorsanız ve Entegra'daki ürünlerle eşleşmesini istiyorsanız siparişin ürün kodu ile karşılaştır kutucuğunu kullanabilirsiniz. Yani bu şuna yarıyor. Sipariş kartı içerisindeki bulunan ürünün stok kodunu Entegra'daki stok kodu ile eşleşiyor varsa. Eğer yoksa tanımsız olarak düşüyor. Otomatik kargo takip kodu gönder. Entegra'ya bağlı kargo entegrasyonu kullanıyorsanız N11'den gelen siparişi kargo servisine gönderdikten sonra ürünü kargo firmasına teslim ediyorsunuz. Teslim edilen kargo ürünün takip kodu oluştuktan sonra sistem bu kargo takip kodunu otomatik olarak Entegra'ya çekiyor ve N11'e bunu gönderiyor ve siparişi kargoya verildi statüsüne getiriyor. İptal sipariş bilgisi çek. N11'den gelen siparişleriniz daha sonrasında iptal olduğunda Entegra'daki bulunan sipariş statüsü iptal durumuna düşecektir. Bu alanı isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz. Daha sonra burada rekabet analizi ayarlarımız var. N11'de rekabet analizi kullanacaksanız eğer otomatik fiyat alanını tıklıyoruz. Daha sonra hariç tutulacak mağaza adına N11 mağaza adımızı bu alana yazıyoruz. Eğer ki hariç tutacak farklı bir mağaza isimleriniz varsa virgül deyip birden fazla mağaza isimleri ekleyebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz mağaza isimleriyle Entegra'da ürün için rekabet ederken bu mağazaları baz almadan rekabet eder. Minimum fiyatın üstünde rekabet et. Örnek veriyorum, ürünün fiyatı 100 lira. Ama bu ürün altında 5 satıcı varsa ve ürünü 80 liraya satan bir satıcı daha varsa sistem onu baz almaz. Sizin rekabet analizinde minimum olarak fiyat girdiğiniz, örnek veriyorum 100 liraysa 100 TL üstü satış yapan satıcıları baz alır ve onlar arasında rekabet eder. Bu alanı da isteğe bağlı olarak tıklayabilirsiniz. Otomatik rekabet süresi ise minimum 2 saattir. 2 saat ve 2 saatin üstünde otomatik rekabet ettirebilirsiniz. En sağda bulunan mutabakat alanımız ise N11'den gelen siparişlerinizin ödemelerinin gelip gelmediği, kargo bilgilerinin kesilip kesilmediği bilgilerini takip etmenize yarar. Buradan belli tarih aralığı seçip bu tarih aralığındaki mutabakat verilerini çekebilir. Ya da bu alanı sadece tıklayıp kaydet dedikten sonra mutabakat verilerini getir dediğinizde sistem N11'deki siparişlere ait mutabakat bilgilerini çekecektir. Bu işlemleri yaptıktan sonra sağ taraftan kaydet butonuna basıyoruz.
Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra tamam diyoruz. Daha sonra bu alandan kategori oluştur diyoruz. Kategori oluştur butonuna bastıktan sonra bir süre bekledikten sonra kategori cache oluştur butonuna basarak kategorilerin entegreye gelmesini sağlıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra genel fiyatlar alanına geliyoruz. Burada N11 için fiyat oluşturuyoruz. N11 alt sat istiyorum. Ve N11'de indirimli fiyat da kullanacağım. N11 alt indirimli diyorum. Burada isimlerinizi tamamen kendiniz isteğe bağlı olarak belirleyebilirsiniz. N11 indirimli fiyatı veyahut da boşluklu boşluksuz önemli değil. Buraya fiyatlarımızı girdik. Bunları girdikten sonra ayarlar bölümünü kapatıyoruz ve tekrardan ayarlar bölümüne geliyoruz. Fiyatlar. Fiyatlar alanında burada N11'i seçiyoruz. Liste fiyatı diyorum ki ben N11 satış. Satış fiyatı N11 indirimli diyorum. Eğer varyant ürün kullanıyorsanız ve varyantlarda fiyat farklılığı gösteriyorsa burada varyant satış fiyatınızı da seçebilirsiniz. Varyant satış fiyatı olarak farklı fiyat oluşturabilirsiniz ya da varyant fiyat olarak N11 indirimli fiyatı da seçebilirsiniz. Ben ayarlarımı bu şekilde yapıyorum. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra depo şube alanına gelip burada ekle deyip N11 ekliyoruz ve ardından kaydet diyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra bu alanı tamam diyorum. Ayarlar penceremi çıkıyorum. Burada Entegra ana menüsüne N11 menüsünün gelmesi için klavyeden Ctrl F5 tuşuna bastığınızda N11 menümüz gelecektir. Veyahut da Entegra programını kapatıp açtıktan sonra gene aynı şekilde N11 menüsünü getirebilirsiniz. Entegra'ya N11 API'sini bağladıktan sonra kategoriler alanındaki kategorilerinizi bir seferliğine eşleştirmeniz gerekmektedir. Kategoriler alanına geldiğimizde burada bulunan birden fazla kategorilerinizi sağ tıkla kategori eşleştir diyerek yapabilirsiniz. Bu işlem için sol altta bulunan kategori bazlı kategori eşleştir videosunu izleyerek N11 pazar yeri için kategori eşleştirmenizi yapabilirsiniz. Sizler de bu işlemlerinizi yaparak Entegra'ya N11 API'sini bağlayıp ürün gönderimlerini yapabilirsiniz. Ürün gönderim işlemleriniz için ise diğer videolarımızı izleyerek ürün gönderimlerinizi sağlayabilirsiniz.